Bir varmış, bir yokmuş. Yıldızların gökyüzünü süslediği bir gece Meri adında küçük bir çocuk hayal dünyasına dalmaya hazırlanıyormuş. Yatağında uzanırken penceresinden gökyüzündeki parlayan yıldızları izler. Onların fısıldadığı masalları dinler gibi hissedermiş. O gece bir yıldız gökyüzünden süzülüp Meri'nin odasına düşmüş. Yıldızın büyüleyici ışığı odayı sarmış ve bir anda her şey değişmiş. Meri gözlerini açtığında kendini altın yapraklarla bezenmiş, çiçeklerin tatlı melodiler fısıldadığı bir ormanda bulmuş. Çimenler yumuşacık, ağaçlar ise gökyüzüne doğru zarifçe uzanıyormuş. Birden çalılıklar arasından bembeyaz tüylü, mavi gözlü bir tavşan çıkmış. Tavşan Meri'ye dostça bakıp patikaya doğru ilerlemiş. Meri bu sevimli tavşanın peşinden gitmeye karar vermiş. Patika onu ormanın daha derinlerine, masalsı bir dünyaya götürmüş. Ağaçların dalları nazikçe dans ediyor, yapraklar tatlı bir rüzgarla şarkılar söylüyormuş. Yolda ilerlerken Meri, parlak tüyleriyle bir kuş, zarif hareketleriyle bir tilki ve neşeli sıçrayışlarıyla bir sincapla karşılaşmış. Her biri Meri'ye sıcak bir hoş geldin bakışı atmış. Ormanın dost canlısı sakinleri Meri'nin kalbini neşeyle doldurmuş. Bir süre sonra Meri yıldızlarla dolu bir gölün kenarına varmış. Göl gece gökyüzünü yansıtıyor fakat burada yıldızlar suyun içinden yükselip dans ederek tekrar suya dalıyormuş. Meri bu büyüleyici manzarayı hayranlıkla izlerken bir yıldız gölden yükselip ona doğru yaklaşmış. Yıldız Meri'nin avuçlarına konmuş ve yumuşak bir ışıkla parlamış. Meri yıldızı ellerinde tutarken içinde tarif edilemez bir mutluluk hissetmiş. Ama yıldız yavaşça solmaya başlamış ve tatlı bir rüzgar etrafında dönerek Meri'yi nazikçe geri getirmiş. Meri gözlerini açtığında tekrar kendi yatağındaymış. Pencereden hala yıldızların ışığı süzülüyormuş ve odasında bir yıldızın ışıltısını andıran bir sıcaklık hissediliyormuş. Meri bir an durup yıldızdan kalan ışığa baktı. Acaba hepsi bir rüya mıydı diye düşündü. Yoksa gerçekten yıldızların rehberliğinde büyülü bir dünyaya mı adım atmıştı? Cevabı bilmiyordu. Ama bu bilinmezlik hikayeyi daha da büyülü kılıyordu. Ve işte masalların güzelliği de burada değil miydi? Gerçekle hayalin birbirine karıştığı o ince çizgide. Gözlerini yeniden kapattı ve bir kez daha yıldızların fısıltılarını dinlemek için hayal dünyasına daldı. Kim bilir, belki de yıldızlar bu gece başka bir hikaye anlatırdı.